Merhabalar, bugün Malatya'nın tatlısı olan fış fış tatlısını yapıyoruz. Bunun için 1 su bardağı şeker, aynı su bardağıyla şöyle biraz bir parmak kadar eksik su. Önce şerbetini yapıyorum. Ve şöyle yarım dilim limon, şöyle biraz sıkıyorum. Kalan da içine atıyorum. Ocağımıza geçiyoruz. Şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Ben az yapacağım için şerbetini de az yapıyorum. Siz ne kadar yapacaksanız birebir oranında şerbetinizi artırabilirsiniz. Şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Şekerimiz eriyince karıştırmayı bırakıyoruz. Ocağın büyük gözünde orta ateşte şu anda. Kaynamaya başlayınca kısık ateşte 5 dakika kaynatacağım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. En kısığı alıyorum. 5 dakika kaynayacak. Şerbetimiz kaynarken biz bir tane yumurta, bir yumurtayı blenderdan geçiriyorum ben. Siz çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Evde neyiniz varsa. İyice çırptığımız bir yumurtaya bir çay bardağı yoğurt. Ve yoğurtla da çırpmaya devam ediyoruz. İyice çırptığımız yoğurt ve yumurtaya ben şöyle yanıma bir çay bardağı un aldım ama hepsini eklemeyeceğim. Daha önce kek mutlaka yapmışsınızdır. Şöyle yarısını ekledim. Ve burada da çay kaşığı, yarım çay kaşığı tuz ve dolu dolu tepeleme bir çay kaşığı da hamur kabartma tozu. Bunları da ekliyorum. Bunlarla da çırpıyorum.
Şerbetimiz mesela şöyle bir kaşık alıp, dur göremiyorsunuz. Şöyle bir kaşık alıp şöyle son damlası, bakın. Bak bu şekilde son damlası uzayarak damlıyorsa şerbetimizin kıvamı tamam demektir. Altını kapatıyoruz. Ve bir kenara alıyoruz soğuması için. Bir çay bardağı unumuz az geldi. Bir yarım çay bardağı un daha aldım yanıma. Bak, hamurumuzun kıvamı da bu şekilde. Şöyle yoğun bir kıvamı var. Pankek kıvamında oldu. Topak kalmayacak şekilde iyice çırptık. Kızartma tenceremin altını açtım. Yağım ısındıktan sonra orta ateşe alacağım. Şimdi yağımın ısınmasını bekliyorum. Yağım ısındı. Orta ateşe aldım. Bir tatlı kaşığı yağ batırdım. Fazla yağını döktüm. Bir tatlı kaşığı koydum.
Ve böyle böyle hamur karışımımızdan birer tatlı kaşığı, birer tatlı kaşığı koyarak kızartacağız. Çevire çevire çevire. Zaten kızarmaya başlayınca kendisi çevriliyor. Ama biz de biraz yardımcı olalım. Çok harlı ateşte kızartmayın. İçini çeke çeke güzelce pişerek kızarsın. Şerbetimiz de soğudu. Şerbetimiz soğuk olsun. Şöyle altın sarısı böyle iyice kızarttım. Ve alıyoruz. Direkt şerbetin içine atıyoruz. Şerbete buladığımız tatlılarımızı tabağımıza alıyoruz. Eğer çok tatlı seviyorsanız biraz şerbetin içinde bekletebilirsiniz. Bu arada videolarımı beğenip yorum yaparak kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Üzerine de isteyen pudra şekeri, isteyen ceviz, isteyen fındık, ne isterse onunla da şöyle süsleyip servis yapabilir. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun.